Bir zamanlar Yeşil Çayır Ormanı'nda her yıl düzenlenen çok özel bir etkinlik vardı. Paskalya Yumurtası Olimpiyatları. Bu olimpiyatlar tüm orman sakinlerinin dört gözle beklediği en eğlenceli günlerden biriydi. Olimpiyatların organizatörü sevimli ve enerjik bir tavşandı. Bu yılki oyunların her zamankinden daha renkli ve heyecanlı olmasını istiyordu. Hemen işe koyuldu ve tüm orman sakinlerine davetiyeler gönderdi. Ormandaki hayvanlar büyük bir heyecanla hazırlıklara başladılar. Sincaplar yumurta boyama yarışması için fırçalarını hazırladı. Kaplumbağalar yumurta taşıma yarışı için kabuklarını cilalıyordu. Tavşanlar ise yumurta saklama yarışması için en iyi saklanma yerlerini düşünüyordu. Oyunlar yaklaşırken küçük bir fare de katılmak istediğini söyledi. Bazı hayvanlar farenin çok küçük olduğunu düşünüp güldüler. Ama organizatör tavşan herkes katılabilir. Önemli olan eğlenmek ve elimizden gelenin en iyisini yapmak, dedi. Nihayet büyük gün geldi çattı. Tüm hayvanlar güneşli çayırda toplandı. Organizatör tavşan renkli bir megafonla konuşmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, Paskalya Yumurtası Olimpiyatlarına hoş geldiniz. Bugün hep birlikte eğlenecek ve birbirimizi alkışlayacağız. Unutmayın, kazanmak güzel ama en önemlisi dürüst olmak ve iyi vakit geçirmek. İlk yarışma yumurta boyamaydı. Tüm hayvanlar ellerinden geldiğince güzel desenler çizmeye çalıştı. Bir filin hortumu fırça gibi çok işe yaradı. Bir zürafa ise uzun boynu sayesinde yumurtanın tepesini kolayca boyadı. Ardından yumurta taşıma yarışı geldi. Hayvanlar kaşıkların üzerinde yumurtaları düşürmeden taşımaya çalıştılar. Kaplumbağalar yavaş ama emin adımlarla ilerlerken tavşanlar hızlı ama dikkatli koşuyordu. Sıra yumurta saklama yarışmasına geldiğinde küçük fare herkesi şaşırttı. Minicik boyutuyla en dar ve kimsenin aklına gelmeyen yerlere yumurtaları saklayabiliyordu. Diğer hayvanlar farenin yaratıcılığına hayran kaldılar. Gün boyunca hayvanlar bazen düştüler, bazen yumurtaları kırdılar ama her seferinde gülüp eğlendiler. Birbirlerine yardım ettiler ve cesaret verdiler. Akşam olduğunda organizatör tavşan tüm hayvanları tekrar topladı. "Şimdi ödül töreni zamanı," dedi neşeyle. "Ama önce hepinize katıldığınız ve bu güzel günü birlikte geçirdiğimiz için teşekkür etmek istiyorum.
Tavşan her hayvana renkli bir madalya verdi. Madalyaların üzerinde en iyi arkadaş, en yaratıcı, en yardımsever gibi yazılar vardı. Küçük fareye en küçük ama en cesur madalyası verildiğinde tüm orman alkışlarla inledi. Güneş batarken tüm hayvanlar birlikte şarkılar söyleyip dans ettiler. Paskalya Yumurtası olimpiyatlarının sonunda herkes çok mutluydu. Yeni arkadaşlıklar kurulmuş, eski dostluklar pekişmişti. Organizatör tavşan yorgun ama gururlu bir şekilde etrafına bakındı ve "Gelecek yıl için sabırsızlanıyorum," dedi. Tüm hayvanlar bu fikre sevinçle katıldı. O gece Yeşil Çayır Ormanı'ndaki her hayvan spor ruhunun, adil oyunun ve arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olarak yataklarına mutlu bir şekilde girdi.